Yine dönelim, bölgemizde neler oluyor ve bunun bize etkisi ne olacak? Buna dair bir ayrıntıya, bir çıkarıma, bir köşe yazısının özet halini ekrana getireceğiz efendim. Ali Bestami Kepekçi'nin yazıları, böyle kendi internet sitesinde Doçent Doktor Kepekçi'nin yazıları var. Böyle hep de önemli konuları tartışıyor aynı zamanda. Okumanıza salık verelim. Burada neyi konuşalım biliyor musunuz? Daha doğrusu neyi tartışıyor son dönemde? Hani Thomas Barrack'ın sözleri vardı. Hazar Denizi'nden işte Akdeniz'e kadar böyle bir uyum halinde olacak demişti ya. Türkiye-İsrail ticaret anlaşması olabileceğini falan da söylüyor da bizden, iktidardan sen ne diyorsun gel hele anlat bize diyen olmadı. İşte iktidarın ortağı bir ses yükseltti. Belki de iktidar adına, bilemiyoruz. Neyse, ama bu İsrail meselesi, bu Akdeniz vesaire denildiğinde aklımıza hep Kıbrıs'ta gelsin. Yani orada hem bir demografik değişiklik, mülk sahipliği, orada başka bir şey mi amaçlanıyor ama bir yandan da Güney Kıbrıs'ta İsrail'in, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle İsrail'in bazı ortaklıkları, işte anlaşmaları vesaire, bunlar da önemli. Son günlerde şu konuşuluyordu, aslında anlatacaktık ama vesileyle ona da işaret etmiş olalım. Şöyle, orada hem İsrail hem de Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki iki şirketin böyle niyet anlaşması var. Nedir? İşte doğalgazın, İsrail'in doğalgazının Güney Kıbrıs oradan Avrupa'ya gitmesi için adımlar atılması, bir girişimin yapılması. EastMed denilen, East Mediterranean denilen o anlaşmanın aslında durmuş gibi görünüyor ama bir devamı olarak da nitelenebilecek bir şey. Yani önemli. Önümüzdeki günlerde belki daha çok konuşacağız. Ama Thomas Barrack'ın sözleri üzerinden çok güzel bir yazı kaleme almıştı Sayın Kepekçi. Onu bir iletelim mi sizlere? Ama özet halini ilettiğimizi söyleyelim. Anlayacağız şimdi bu EastMed denilen işte o anlaşma, ona da bir gönderme yaparak. Diyor ki EastMed bir enerji hattından fazlası. Doğu Akdeniz'in suları son yıllarda hiç bu kadar politik ısınmamıştı. Amerika'nın Türkiye-İsrail işbirliği açıklaması bölge haritasının yeniden çizileceğinin açık ilanıdır. EastMed hattı ilk kez 2012 yılında İsrail'in Leviathan sahasında büyük doğalgaz rezervlerinin keşfiyle gündeme geldi. 2016'da Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail arasında yapılan ön anlaşmayla proje resmiyet kazandı. Amaç bu gazı o bölgedeki, yani Leviathan denilen İsrail'in açıklarındaki o süre oradaki gazı Avrupa'ya taşımak. Teknik açıdan bir enerji girişimi gibi görünse de projenin asıl hedefi Türkiye'yi devre dışı bırakmaktı. 2022'de Amerika ekonomik ve çevresel gerekçelerle projeye desteğini çektiğini açıkladı. Oysa Amerika projeden çekilmedi. Yalnızca enerji biçimini ve kontrol şeklini değiştirdi. 2025'e gelindiğinde EastMed artık yalnızca doğalgaz değil, elektrik ve dijital veri taşımacılığı projesine dönüştü. Amerika'nın yeşil enerji diplomasisi başlığı altında desteklediği bu model, Kıbrıs üzerinden Avrupa'ya uzanan denizaltı kablolarını, elektrik bağlantılarını kapsıyor. Başka bir şey.
Yani bu EastMed, bu rafa kalktı, bu hat falan deniliyor ama bir biçimde devam ediyor. Gerçek şu ki Türkiye 2019 Libya mütabakatıyla hattın önünü kısmen kapatmıştır. Bu fiili kontrol değil ama siyasi veto gücü kazandırmıştır. Dolayısıyla Türkiye'nin kontrolündedir ifadesi teknik olarak yanlıştır bu orası için, yani bu proje için. Ancak Türkiye'nin onayı olmadan ilerleyemez demek doğrudur. Kıbrıs adası yalnızca enerji değil, bilgi akışı, askeri gözetimin merkezi haline geliyor. Bütün bunlar Türkiye'nin mavi vatan alanında sessiz bir gerilemesine işaret ediyor. Çok önemli. Artık enerji bağımsızlığı sadece yer altındaki gazı çıkarmak değil, o gazın kimin haritasına işlendiğini belirleyebilmek meselesidir. EastMed bir boru hattı değil, bölgesel yönlendirme aracıdır. Sonuç olarak Türkiye'nin kontrolündedir denilen proje aslında Türkiye'nin dahil edilmediği ama onsuz da yürümeyecek bir süreçtir. Türkiye'nin önündeki soru nettir. Enerji hatlarında geçiş ülkesi mi olacağız, yön belirleyen mi? Unutmayalım, enerji bağımsızlığı olmadan tam bağımsızlık olmaz ve artık haritalar sadece borularla değil, kablolar, hatlar ve anlaşmalarla çiziliyor. Ne kadar önemli, dolayısıyla ne kadar farkındayız bu yaşananların, söylenenlerin ardındaki anlamın ne kadar farkındayız, sorumluluk sahipleri ne kadar farkında, onu da bir kez daha sorgulatan bir yazı olmuş efendim. İletmek istedik sizlere.